Göre evet, 4. Tutalya'yı öncelikle bir tanıyacaklar. Ama gördüğünüz gibi 4. Tutalya
Elinde haç gibi bir şey var.
elinde egemenlik sistriyumu bulunur. Bu şu demektir.
Evet.
Yani
Kartal var.
sıradan bir kral değil. Elinde tanrıların hükümranlığıyla, güç ve yetkiyle yetkilendirmiş olduğu büyük bir kral olduğunu güneş kursuyla gösterir. Güneş kursu kafanızı karıştırmasın. Güneş kursunun bir sürü versiyonu var. Burada kanatlı versiyonunu görüyorsunuz. Hititlerde bu yaygın. Kartal güç ve egemenlik işareti. Aynı zamanda güneş kursu sistrium adıyla başka formlarda karşımıza çıkıyor. Mesela ne var? Geyik var. Güneş kursunun içerisinde geyik var. Diğer taraftan efendime söyleyeyim, güneş kursunu mesela etrafı örgülü bir şekilde haç şekilleriyle falan çevrelenmiş olan bir çelenge benzetilmiş bir formu bulunuyor. Dolayısıyla <clears throat> bu kişilerin ünvanı hakkında bilgi almamızı sağlıyor. 4. Tutalya şehre kimliğini veren insandır Hatuşili'den sonra ve dolayısıyla devlet form ve adabının burada oluşmasını da sağlamıştır. Şunu unutmayın, Hititler dünyanın en büyük süper gücüdür. Her ne kadar rakipleri olsa bile o zamanlar Babil'dir, Asur'dur, Hitit'tir, şudur budur güçlü imparatorluklar olsa bile onların içerisinde hem entelektüel kapasitesi en güçlü, hem efendime söyleyeyim altyapı sorununu olayını kavramış, kanalizasyon sistemini çözmüş, baraj ve sulama sistemi gibi enteresan ilerlemeler yapmış. Diğer tarafta ise çok ilginç bir şekilde tıp alanında ilerleme sağlamış ve savaş teknolojilerinde de diğerleriyle oldukça iyi baş edebilmiş. Güzel denge politikası yürütmüş, herkesle güzel geçirmiş, yeri geldiği zaman toprağını büyütmeyi başarmış.